Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Güzel ve başarılı oyuncu Demet Özdemir'den yeni paylaşım geldi. Demet Özdemir yeni fotosunu sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaştı. Güzel oyuncunun paylaşımı takipçileri tarafından çok beğenildi. Binlerce beğeni ve güzel yorumlar aldı. Biz de sizler için Demet Özdemir'in yeni paylaşımını sunuyoruz. Her an sizler için en son magazin haberlerini sunmaktayım. Umarım sizler de emeğime saygı olarak videolarımı beğenir ve kanalıma abone olursunuz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Yeni magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi seyirler.